Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Developer orgumuzdan Custom Object oluşturmayı öğreneceğiz. Öncelikle e, oluşturduğunuz hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve ardından Setup bölümünden Object Manager bölümüne geliyorsunuz. İki türlü object oluşturma yöntemi var. Buradan New Object de diyebilirsiniz veya Create butonuna tıklayıp Custom Object de diyebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. E, label bölümü var. Label bölümünden örnek verecek olursak Student object'ini oluşturalım. Ben birçok kez oluşturdum. O yüzden şu şekilde örnek vereceğim. Plural label bölümü çoğul olacağı için sonuna s takısı ekliyorum. Description bölümü var. Açıklama kısmı. Yani bu object'i görüntüleyecek olanlara yardımcı olacak bir açıklama. Öğrenci yazalım. Farklı bir şey değiştirmiyoruz. Buradan en altta Tab Wizard kısmı var. Onu işaretliyoruz ve Save diyoruz. Karşımıza çıkan tab bölümünden Student'la alakalı olan bir nesne seçeceğiz. Mesela desk, masayı seçtik. Next diyoruz. Next diyorum. Burada herhangi bir ayar değiştirmiyoruz. Save diyoruz. Evet, Student Object Manager'ımızda Student Object'imiz görüntüleniyor. Gördüğünüz gibi yeni bir Custom Object oluşturduk. Custom Object oluşturduğumuzu nereden anlıyoruz? Bir de şu ayrıntısı var. Oluşturduğumuz label'ımızın yan tarafında gördüğünüz gibi bir C harfi var. O custom demek oluyor Salesforce'ta. Yani bu standart bir object değil. Bizim sonradan Salesforce Developer orgumuzda oluşturduğumuz bir custom object anlamına geliyor. Evet, sizlerle birlikte yeni bir custom object oluşturduk. Kısa bir video çekmek istedim. Diğer videomuzda da Field and Relationship bölümünden data type'ları öğreneceğiz ve yeni field'ler oluşturacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.